Bu videoda büyük bir şehirde geçen kısa bir hikaye anlatacağım. Gökdelenlerin olduğu büyük bir şehirde bir küçük kız yaşıyordu. Küçük kız, şehri çok seviyordu. Şehrin yüksek binaları, parlak ışıkları ve kalabalık caddeleri onu büyülüyordu. Bir gün, küçük kız şehri keşfetmeye karar verdi. Sokakları dolaştı, binalara baktı ve insanlarla konuştu. Şehrin her köşesinde yeni bir şey keşfediyordu. Küçük kız, şehri keşfederken bir gökdelenin önünde durdu. Gökdelen, çok yüksekti ve küçük kız ona bakmaktan korkuyordu. Ancak küçük kız, gökdelene çıkmaya karar verdi. Küçük kız, gökdelenin merdivenlerini yavaş yavaş çıktı. Yukarı çıktıkça, şehri daha iyi görebiliyordu. Şehir, küçük kızın hayal ettiğinden bile daha güzeldi. Küçük kız, gökdelenin en üst katına çıktı. Burada, şehri kuş bakışı görebiliyordu. Küçük kız, bu manzaraya hayran kaldı. Küçük kız, şehrin güzelliği karşısında çok mutluydu. Şehri keşfetmekten ve yeni şeyler öğrenmekten çok keyif aldı. Küçük kız, şehri çok seviyordu ve bir gün burada büyük bir insan olmayı hayal ediyordu. Küçük kız, gökdelenden aşağı indi ve şehri keşfetmeye devam etti. Şehrin her köşesinde yeni bir şey keşfetti ve çok mutlu oldu.